Hadi bakayım dayı aç. Aç. Aç bahisleri aç. Bir dolu bir boş. İstiyorsunuz mu? İstiyorsunuz mu? Doluyu alayım mı? Alayım mı doluyu? Gel yüzde elli şans bak seyret. Hayret. Hayret. O nasıl bana girmedi ya? Aa dur. yüzde ellilerde fifty fifty. Ne zaman benim şansım? yüzde altmış altı nokta altıda. O yüzde altmış altı nokta altılık bölümde her şey benim yararıma gibi gözükse de öyle bir şey yok. Bak bu mesela, bunun bir oranını bir hesaplayın bakayım. Siz onu hesaplarken ben de içindeki boş mermiye bir bakayım. <clears throat> Kendime sıkmayacağım ya. Kafamda koydum bak nasıl boş olduğunu bildim. Şunu da bir dolu mermiyi de ben bir geçeyim. Tamamen şansı olsun şimdi. Biliyorum çünkü dolu değilmiş. Güzel. Ben bunu bir kesiyorum. Halbuki kesmeme de gerek yoktu. Ama olsun. Daha etkili olsun. Ha, hissetsin yani, anladın mı? Ayağını denk alsın. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda kendini tekrar eden hiçbir oyunu bu kadar fazla eğlenerek oynamadım mı? Harikulade bir şey oğlum bu yani. Ben de bir can alıp geliyorum. Bak sigara içiyorum demenin puşluğunu bulmuş bu da. Can alıp geliyorum. Oğlum burası paralel evren. Bu burada işliyor o kurallar. Bu masadayken öyle. Masadan kalktın mı yaktığın her sigara eksi on dakika gidiyor hayatın. Kaça kaç? Gene yüzde elli mi? Dur bakayım kaça kaç olduğunu öğrenmenin bir yolu var. Bakalım yüzde elli ise ölmem, yüzde altmış altı ise ölürüm. yüzde elliymiş tamam. Tamam bu da boş, güzel. Herhalde inşallah bütün boşları almışımdır ben. Bir şey diyeyim mi? Bence bu da boş. Kaç tane var içinde bilmiyorum ama. Hadi be. Lan iki dolu iki boşsa şu an bir şey diyeyim mi? Dolu olduğunu biliyordum aslında da. Aa, tamam.
Bu kumarın kazananı yok yeğenim. Sadece kaybedeni var. O da karşı taraf. Karşı masada oturan her zaman kaybeder. Sixpon'un karşısına oturmayacağım. Allah'ım inşallah bu kadar havacıva yaptıktan sonra kelepçelenip burada ölüm... Adama da iki tane cuvara gelmiş, bana da iki tane cuvara gelmiş. Dayı. Bak şimdi şöyle bir matematiğe vurayım. Tamam mı? Ben kendimi vurmalarımla meşhurum ve şu anda oran yüzde elli değil. Bu yüzden muhtemelen kendime sıktığım an öleceğim. Bu yüzden önceliği sana sıkacağım ve yüzde elli yüzde elli şansı sen, sen kontrol et. Anladın mı? Yani bana sıkarsan ben cuvaralanırım. Sen bana sıkarsan ben cuvaralanamam. Ne anlattığımı bilmiyorum. Öl. Tamam şimdi sen bana vuracaksın. Yok, kendini mi öldüreceksin sen? <laughs> Tercihine saygı duyuyorum. Tercihine tamamen saygılıyım. Kesinlikle seni yargılamıyorum. Ama ben bir, bir tur daha seni denemek istiyorum. Tamam. Olur. Afiyet bal şeker olsun. Yani dayı bu kumarın kazananı yok, inan bana. Ben bütün boşları sana sıktım zaten. Hepsini kendime sıksaydım daha karlıydık. Geliyor geliyor cuvara geliyor sadece. Bak adama ne güzel teleskop gelmiş. üç dolu üç boş değil mi? Yani dört yüz on beş bin dolar yeter. Ama ben bedava para gördüm mü dayanamıyorum hacı. Ben, ben bedava para gördüm mü dayanamıyorum. Ben bedava parayı böyle dayanamıyorum ya. Bedava abi. Ekranda sayılar artıyor. Ne oldu, yayın mı gitti az önce bende?
Ekranda böyle sayılar arttıkça ben de moralim, do- dopaminim artıyor böyle vücudumdaki. <clears throat> O yüzden dayı şöyle bir şey yapıyoruz şimdi. Ben bunu açıyorum. Tamam mı? Bir tane boşalttım içeriden. Doluymuş. Allah razı olsun. İyi ki oranıma güvenip. Güzel. Şimdi bir dolu bir boş kaldı. Bunu da deneyelim. Bakalım. Neymiş tadına bakalım. Tamam. Al bakayım dayı bunu sen. Afiyet bal şeker olsun. İşte bütün her şeyi kendi aleyhim leh, leh miydi senin için olan aleyh miydi lan? İşte kendim için kullandım. üç dolu üç boş muydu? Şöyle bir şey yapalım. Sen şunu ben nasıl olsa yüzde elli şans. Yarasın kardeşime. Bak. Sadece bugün. Sadece bugüne özel. Bak senin için hadi bir kıyak geçeyim, kendime sıkayım. Bak bunu yapmam. Ama yaptım. Bakalım senin şansına. Çok özür diliyorum. Bugün maalesef sizi evinize uğurlamak durumundayız Sayın, Sayın Şeytan Bey. Gel kardeşim gel, hoş geldin. Çok güzel yerler kaçırdın ama. Vallahi çok güzel yerler kaçırdın. Senin yerinde olsam şu an çok büyük üzülmüştüm yani. De- Depresyona girmiştim ama olsun. Evet, bir tane kelepçe geldi. Allah razı olsun. Dayı. Bu silaha iki tane dolu çok. Bu silaha iki tane dolu çok. Yani üç tane boş var. Çoğunluk boş. Ama bu silaha iki tane dolu çok yani. Azaltayım onu bir tane, kendime sıkayım. Yani sana kalıyor gene. İçinde kaç tane dolu kaç tane boş vardı? İki tane dolu iki tane boş mu vardı? Neyse ben gene sıkayım, buna da kalsın.
Evet, iki tane doluydu. İkisini de ben aldım içime. Evet, aynen. Oha. İki dolu, iki boş. İki dolu, iki boş. Bu bir dolu. İki dolu, iki boştu. Bir tanesini sıktım. Oh. Artık bakalım. Kader kısmet değilmiş. Değilmiş. Bak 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 nasıl yüzü gülüyor puştun bak. Nasıl yüzü gülüyor puştun.